Kanalımıza hoş geldiniz. Gelirlerimiz ihtiyaç sahibi insanlara gidiyor. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Zil butonumuzu aktif ederseniz de bir sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Evet, montları falan giydik. Bugün, bugün, bugün çok soğuk. Avustralya'nın soğuk günlerinden birisi daha. Yaza girdik ama bir yazı göremedik. Bugün fırtına olacakmış, Eyşan söyledi. Eyşan, saat kaçta olacak fırtına?
On bir.
on bir. on birmiş bu. on bir. Saat on birde fırtına olacakmış. İnşallah felaketle sonuçlanmaz. İnşallah hemen atlatılır. Yavaş yavaş gene okula gidiyoruz. Bugün neler yapacağım, bugün neler anlatmayacağım. Anlattığım zaman seyretmiyorsunuz. O yüzden yine sadece izlemede kalın. Evet, buradan büyük trafiğe, yani e, ana yola mı diyor, otobana mı deniyor, ne deniyor? Çıkmak için böyle e, bekliyoruz. Her yeşil ışıkta birer tane araba gidiyor. Yani burada da trafik oluyor da o kadar fazla değil tabii. Bazen hiç bekletmiyor burası. Eğer ki ana yol çok dolu olursa, otoban dolu olursa mecbur burada bekletiyor. Evet, biraz sonra bizim sıramız. Gidiyoruz. <laughs> Evet, indiler ve gidiyorlar şu an okula. Yani boktan plakalar yahu. Evet, gittiler, ben de yavaş yavaş eve doğru gideyim. Biraz önce benzin ışığım yandı ama yolumun üstünde benzini, güzel benzin alabileceğim bir yer yok. O yüzden belki biraz sonra bir yer bulur alırım ya da çocukları almaya gelmeden önce alırım. Gideyim. Çocukları bıraktım geldim. Şöyle bir rüzgarı çekeyim size. Rüzgarın sesini acayip esiyor. Çok felaket, çok felaket. Çantamı falan alayım. Eve gireyim. Bakalım saat on biri bekleyelim. on birde Eyşan Sultan dediği gibi, uyarıları yaptıkları gibi fırtına olacak mı? İnşallah olmaz diyorum. Yoğurtlu çorba yapayım dedim. Yumurtayı bir kırdım. Bir kırdım yumurtayı, gene ikili. Evet, eşim geçen menemen yapıyordu. Menemen yaparken de üçlü yumurta çıktı. Ben şok geçirdim. Niye? Çünkü ilk defa gördüm üçlü yumurta. Koyayım görüntüyü buraya, siz de görün onu. İkili sarı görmüştüm ama üçlü sarı ilk defa görüyorum ha.
Harbiden üçlü sarı çıktı.
Üçlü sarı çıktı. O da senin şansın ha. Hadi.
Herhalde.
Aynen.
Bir tane daha geliyor. İkili.
İkili. Bir ikili çıktı. Üçlü çıktı. Bu ne? Üç tane nasıl? Hayret bir şey.
Bir ikili daha.
İkili daha.
<laughs> Beyler.
Baksana bir.
Tekli.
Şu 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 şu. Bu ikili herhalde.
Yok değil.
Emin misin?
Ya. İkili.
Ya nasıl bildim?
E tamam, o zaman oldu on yumurta.
<laughs> Eşe gördün mü?
Yine ikili.
Ya bugün ne kadar şanslıyız ya. Hı? Tekli. O avcundaki.
Şu mu?
Avcundaki.
Bu beşli.
Hadi can.
Bu da ikili.
İkili. Üçlüyü gördünüz mü? Bak.
Üçlü, ikili, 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 iki tane tekli çıktı.
Evet, bütün aile şeyin önündeyiz ya. Tavanın önündeyiz. Kaçlı çıkacak hadi bakalım.
Hop, bir ikili daha.
Süper.
yirmi tane yumurta.
Azıcık üstüne tuz gezdireceksin değil mi? Öyle değil ya. Öyle değil.
Gezdirdim işte.
Hadi. Evet, bugün menemen. Yoğurt çorbası yapacağım. Un, yoğurt, yumurta, tuz. Birazdan nane atacağım, çırpacağım. Pirinçlerim de zaten kabardı. Biraz sonra da içine bunu dökeceğim. Oldu sana yoğurt çorbası. Evet, oldu. Bu arada ben dün pilavı çok yapmıştım. Ondan üç beş kaşık pirinç alıp da yaptım ben bu çorbamı. Hani pilav kalmasın, atılmasın diye. Ondan pirinci aldım. Üstüne biraz su koydum. Hazır pilavın üstüne yani. Azıcık su koydum. Hemen terbiyesini yaptım, bunu da koydum. Mis gibi biraz sonra pişer. Oldu sana çorba. Ne yapayım, atayım mı kalan pirinçleri? Bir çuval pirinç için dininden geçen insanlar var. Müslümanlığı bırakan insanlar var. Allah'ım sabır versin, kolaylık versin onlara da. Kimseyi açlıkla sınamasın. Bir de bana soruyorsunuz en son sorduğunuz bir gün boyunca ne yiyorsun diye. Evet, bu vlogumu takip ederseniz bir gün boyunca ne yediğimi görebilirsiniz. Şimdi yoğurtlu çorbam orada pişerken, yoğurtlu çorbam pişiyor. Orada pişerken ben de burada bir tost yaptım. Bilmiyorum, küçük küçük ısırıp yemeye başlayacağım. Kahvem de var. Tabii soğumuş bir kahvedir. Kesin ısıtmam gerekecek. Evet, başlıyoruz. Yoğurt çorbamızı da, yoğurtlu çorbamızı da bir kere karıştırdıktan sonra arada bir karıştırın, dibi tutabilir yani. Şimdi şöyle bir göstereyim bu yatağın halini. Şöyle bir göstereyim. Biricik Hanım, İnci Hanım sabaha kadar debelenmişler ve resmen yatağı kaldırıp geri yerine indirmişler yani o derece. Evet, içinden almam gerekecek Biricik'imi şimdi.
Ay, ay, ay. Good morning. İçeriden gelen seslere takılmayın. Oğulcan içeride. Çalışma odasında çalışıyor. Good morning. Oğulcan, baby azıcık sana verebilir miyim? Yerini toparlayacağım. Do, do, bu, bu, bu. <laughs> Götürelim abiye biraz verelim. O arada da biz yerini yapalım. Ya şöyle yumak gibi ya. Yumak gibi ya. Yalnız bununla oynarken böyle kendinizden geçiyorsunuz. Hep bununla oynamak istiyorsunuz. Hiç işmiş yapamıyorsunuz. Bu tutunmak nedir ya? Bu tutunmak nedir ya? Nedir nedir? Annesinin gülü nedir? Bak. Ay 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 ay. Ay. İnsanlarda olmayan merhamet hayvanlarda var. Tostumuzdan bir lokma ısırdıktan sonra, iki lokma kokladıktan sonra hadi başlayalım. Abiye verelim. Başlayalım. İşler iyice halletmişler. Bu arada uyku uyku uyurken, yani uyumadan önce bunu açıyorum. Bunu dinleye dinleye uyuyor, yoksa annesini rahat bırakmıyor. Annesini rahatsız ediyor yoksa. Şöyle bir alayım. İnci'nin yaptığı olayı göstereceğim. İnci sabah. Kemirmatik benim kızım ya. Gerçekten kemirmatik. İnci. Ne tasma koyuyor, ne bir şey koyuyor. İnci'de kemirme huyu var. İnci kemiriyor. Geçen gün zaten yakaladım. Onun için şu an onu buraya takmak zorunda kalıyorum geceleri. Çünkü çıkıyor. Tarçın da burada. Tarçın yanına gidiyor. Hani biraz ayrı tutmam gerektiği için mecburum. Onu buraya koyayım ama İnci tasmaları bile kopartıyor. Battaniye bir yıkansın tekrar. Gene yıkama diyeceksiniz. Yıkama işlemleri hiç bitmez. Evet, bizim evde yıkama işlemi bitmez. Yani devamlı yıkamam gerekiyor. Ne yapayım? İnci ile Tarçın da dışarıda. Şu an oradan beni seyrediyorlar. Annem ne yapıyor diye. Yerini temizliyor. Seni yaramaz seni. Bir de tasmaları kopartmış bir de.
Bunlar güzel oluyor. Bunlar gerçekten, hani bunlar olmasa daha çok şey yıkacağım çünkü ben. Bir de su geçirmez örtülerim var. Onlar da güzel oluyor. İnci'nin bu ara tülü fazla dökülmeye başladı. Neden bilmiyorum. Bilemiyorum. Şimdi Dyson'ın bu ucuyla yataklarını çok rahat süpürebiliyorum. Hatta oyuncakların üstündeki tüyleri de. Yani köpek beslemek, köpek bakmak çok kolay değil yani, ben size söyleyeyim. Baktım mı da temiz bakacaksınız. Yani temiz bakmayacaksanız hiç sahiplenmeyin. Görüyorsunuz böyle birikiyor. Yani tüyleri de süpürdükten sonra yatağımızı yerine koyalım. Yeni battaniye serelim. Her zaman gösteriyorum bu polar battaniyeler. Evet, onlar için özel yapılmış gerçekten güzel battaniyeler. Herhalde bir onar tane aldım ben. on tane pembe, on tane mavi. Mis gibi oldu mu? Oldu. Böyle. Şimdi minnoşumu alıp getirip koyayım yerine. Hemen tutulur. Hemen tutulur, hemen tutulur, hemen tutulur. Yine tutuldu. Düşeceğim mi sanıyor? Ne yapıyorsa? Hı? Ne yapıyorsun? Düşeceğim mi sanıyor? Sen azıcık oyna, otur. Ben de senin sütünü yapayım, tamam mı? Hı? Çorbamızın da altını kapatalım. Çorbamız da pişmiştir. Hadi bakalım. Göstereceğim. Daha yeni koydum değil mi ben? Yeni koydum değil mi? Minnoş yeni koydum değil mi? Tipsiz seni. Hemen oraya çiğ yaptı.
Böyle işte. Böyle. Yapacak bir şey yok. Her yaptığında da devam devam değiştirmiyorum o petleri. Çünkü oraya yapmaya alışması gerekiyor. Çiş eğitimi verirken zaten o petleri önce ben üç tane dört tane seriyordum. Yavaş yavaş bölümlerini küçültüyorum. Şimdi dörtten üçe düşürdüm. üçten ikiye düşürdüm. Böyle bir iki hafta sonra o pedin bir tanesini alacağım. Sadece tek ped koyacağım ve o gidip sadece tek pede yapmaya alışacak. Ondan sonra da yapay çimenini e, hazırlayacağım. Yapay çimene yapacak. Yani belli bir yere, belli bir bölüme yapmasını istiyorsanız bu şekilde yapmanız gerekiyor. Yani tuvalet eğitimi verirken bu şekilde vermeniz gerekiyor. Evet, çorbam pişmiş. Altını kapattım. Kapağını da kapatıyorum ve bırakıyorum biraz daha kabarsın. Evet, aklıma gelmişken de böyle karavana koyacağım şeyleri üç beş üç beş çıkartıyorum, hazırlıyorum. Yani üç beş üç beş derken bayağı bir hazırladım aslında karavanımın malzemelerini. Şu salata kabımı da koyayım dedim. Hafif olması gerekiyor yani karavana ağırlık yapmaması için elimden geldiğince işte hafif şeyler koymaya çalışıyorum. Ee, minnoşlarımın yataklarını koydum. Yedek battaniye, su geçirmez örtüleri. Ondan sonra çantaları içinde işte mamaları, şunları bunları, artı diğer malzemeler, taşıma kutuları falan filan. Onları da hazırladım. Evet. Karavan gelir. İki gün sonra falan gelecek herhalde. Ondan sonra da karavanı yerleştireceğim. Saat on birde olacak dediler. Olacak dediler. Aha, aha, Neriman ablam görecek şimdi. O minder gene uçmuş diyecek. Uçmuş diyecek. <laughs> İnci ve tarçın için şuraya da su koyuyorum. Kuşlar da geliyor. İçiyor, yazık arada. Biberleri de güneşe koydum. Biraz kendine geldi. Demek ki toprağı çok ıslak kalmış o şeyin altında. Ağacın altında. Geliyor. Ha, hava çok kararmış. Geliyor, geliyor, geliyor. Tarçınla inciyi de içeriye aldım. Yağmur zaten başladı. Güneş var ama yağmur. Avokado ağaçlarım da büyüyorlar. Maşallah. Gül zaten kendinden geçti. O derece sarktı bile o kadar şey çıkınca. Evet. İnşallah çok kötü olmaz. Çok kötü olmaz. Çocukları okula bırakmak istemedim bile bugün aslında da işte. Şey de göstereyim ben size. Hani gülleri yaptım ya. Hı. Gülleri yaptım ya. Overlock makinem burada hala. Güllerim işte böyle kuruyor. Kuruyor. Gördüğünüz gibi kuruyor. Çıtır çıtır ediyor ama şekilleri çok bozulmadan kuruyorlar.
Ve yine bekliyorum. Sanırım olacak, sanırım tutacak. Çünkü böyle bir yeşillenme falan var gibi. Gibi. Ya da bende bir ümit <laughs> var gibi. Bilmiyorum. Direkt toprağa diksen de tutar dediler birkaç takipçim ama ben direkt toprağa dikmedim. Böyle bekletiyorum. Bir de buraya koydum ha, görünmesin. Bunlar ne falan diye düşünmesin kimse diye. İnşallah olacak. on gün sonra da şeye dikeceğim. Toprağa dikeceğim. Deniyorum. Olursa siz de yaparsınız. Gelmişken bunu da çekeyim. Bu bizim balayımızdan bir resim. Modaydı o zaman. Titanic yapmak. Evet. Evet. Devam ediyorum. Şunları da şöyle bir poşetleyeyim. Karavana gidecek malzemelerin arasına koyayım. Zaten şey, bisküviler. Dünyanın en uzun makarnası noodles. Bu ben kuru kuru yiyorum ya, bu da sulu su. Suyla yapılıyor. iki dakikada mikrodalgada makarna oluyor. Bilmiyorum, ben küçük midemle ondan da arada bir yiyorum. Diyet sütü ve normal sütler. Çipsler. Bu da bildiğiniz benim noodles'um. Çekirdek. Ton balığı. Diğer ton balığından falan da yemem lazım bu arada. Şeyi de göstereyim. Tostum bu kadar ama ben doydum. Öğlen oldu zaten. Öğlene kadar yediğim bu. Kahvemi daha bitiremedim. Şimdi biraz fıstık yiyeceğim. Bildiğiniz tuzlu fıstık. Onu da çekeyim. Bu kadarcık bir avuç. Bir avuç bile değil aslında. Soydum kabuklarını, biraz sonra tek tek bunları yiyeceğim. Çok çiğneyerek. Evet, Tefal'in en büyük tavasında pankek denemem. Ne yapacağım? Şöyle yapacağım. Bundan, bu pankekten böyle üç dört tane yapacağım. Aralarına çikolata sos, muz, çilek koyacağım. Yani kat kat. Sonra pasta gibi dilimleyerek. Yani güzel fikir değil mi? Siz de yapabilirsiniz. Yani pasta gibi dilimleye dilimleye yenir yani. Bildiğiniz yuvarlak bir pasta olur. Bunu kat kat kullanırız. Pasta e, keki gibi, pasta hamuru gibi. Yani güzel fikir. Aklıma geldi de hemen bir yapayım dedim. Deneyeceğim. Evet, bir tarafı pişti. Tarif kendimin. Öyle yapıyorlar ya. Kendim ürettim, kendim düşündüm. Tabii canım, tabii. Ben de Ronaldo. Ama bu benim gerçekten kendimin yani. Öyle düşünerek yaptım. Diyor gibi. Tarifi geçen gün vermiştim. Aynı tarifle yapın. Evet, ben burayı batırdım. Mutfak batmadan olmaz. Mis gibi batırdım. Bu tarafa geçtim. Evet, bir yandan pankekimi yapıyorum. Bir yandan çorbam zaten hazır. Ocak batmışken hadi çikolata sosunu da burada bir yapayım. Temizlemeden önce. Evet, bak nasıl titriyor. Çünkü karıştırıyorum. <laughs> Süt de döktük. İyi, mis, mis gibi süt de döktük. Batmazsa olmaz. Benim ocak batacak illa bir böyle. Evet, hemen bunu da çevirelim. Son pancake kaç tane oldu? Uf, sıcak. Vallahi yedi sekiz tane oldu herhalde. Bilmiyorum. Kaç taneyle yaparım bilmiyorum. Kalınlığına bağlı. Olcan da bana yardım ediyor. Değil mi Olcan?
Ses vereyim mi vermeyeyim mi?
Ver ver. Ses ver. Muz ve çilek doğuruyor şu an. Paşam benim. Hadi bakalım. Çikolata sosu da olsun. Dizaynını Olcan yapsın artık. Yapacak bir şey yok. Benden bu kadar. Evet, çikolata sos da hazır. Pankekler de hazır. Süpürmen de hala süpürüyor. Kendi kendine çıktı bugün. Neden kendi kendine çıktıysa istedi herhalde Olcan. Süpüreyim dedi. Olcan da şey yapıyor. Ne?
Ekmek balığı.
Ekmek balığı yapıyor. Evet. Bir yerde görmüş. İlla dedi ki ben o şekilde yapacağım. Bunu yağsız deniyor Olcan Bey. Bakalım nasıl olacak. Ama ne yaptı? Önce ekmekleri kızarttı.
Evet.
Ocak batmış genelde dedi. Ben biraz daha batırayım dedi.
Evet.
Ha.
Sonuçta ben temizleyeceğim sonuçta.
Sonuçta sen de ne yapıyorsun?
Sonuçta ben temizleyeceğim. Yani ben de biraz da batırayım.
Ha tabii tabii. Tabii. Hı. Bunu böyle yağsız deniyor. Bir tane yağsız deneyecek, sonra yağlı devam edecek. Ekmekleri de hazırladı. Yumurtayı da hazırladı. Aferin oğluma. Hadi bakalım devam et.
Olmuştu değil mi bu?
Biraz daha olsun istersen.
Tamam.
Olcan Bey orada ekmek balıklarını yaparken yaparken ne? Sosumun üstü şey olmuş. Kabuk bağlamış. Kaymak tutmuş. Şimdi ne yapalım? Azıcık bir buna dökelim. Hani şöyle bir ortada sabitlensin diye yaş pasta yaparken tabana süreriz ya. Ha. Şimdi önce en büyüğünden başlayalım tabii. Boyutları e, çok boyutsuz oldu. <laughs> Biraz büyük, biraz küçük falan filan derken. Hızlı yaptım, ne yapayım? Ölçeceğim mi? Bir tane koydum. Sonra çikolata sos. Bu ilk denemem olacak. Güzel olursa artık bundan yaparım. Hem daha kolay olur. Küçük küçük yapıp da hani uğraşmadım. Şöyle. Kıyılara taşsa da bir şey olmaz herhalde. Bir katını göstereyim, ondan sonra hızlı biçimde geçeceğim. Vlogum çok uzun oluyor çünkü izlemiyorsunuz. Her seferinde söylüyorum vlog uzun olunca izlemiyorsunuz diye. Şimdi heh, çikolata sos döktük mü? Çilek. Olcan Bey'in dilimlediği çileklerden şöyle ortasına bir gezdirelim. Döşeyelim.
Ha, böyle işte. Biraz da muz. Nasıl olmuş?
Güzel olmuş.
O da orada pankeklerden yiyor. Küçük de yaptıydım üç beş tane de.
Şimdi kimse zehirlenmeden önce ben bakayım tadına dedim.
Tabii. Hep zehirleniyorlar benim yaptığım yemeklerden çünkü.
Ya işte.
Bahane de o. Bahane de o. Yiyecek ya. Bahaneci. Şimdi. Yemek kanallarından çok yemek yapıyorum. Ama altın bileziklerim eksik. Altın bileziğimi de taksaydım iyiydi. Şu insanlar gözüne vura vura. Geri zekalılar. Şimdi çilekleri de koydum. Muzları da koydum. İkinci katı da koydum. Oluyor kız. Yapın yapın. Oluyor. Evet. Ben bundan üç dört kat koysam herhalde yetecek gibi ya. Çünkü çok kalın olacak herhalde. Böyle dilimleyip dilimleyip hani şöyle üçgen üçgen pastayı bile dilimleyip yen-, yenilsin istiyorum yani ben. Ya kare kare de dilimleyebilirsiniz. Ha, keyif sizin ha. Üçgen dedim diye illa üçgen kesmeye uğraşmayın. Kare de dilimleyebilirsiniz. Şu ana kadar videomu izleyip de eğer daha abone olmayanlar varsa da her zaman diyorum kaynanası miras kalsın. Görümce felaketi yaşasın yani. Bir tane daha alalım. Boyutları böyle şey olanları alıyorum. Hani büyükten küçüğe de doğru gideyim diye uğraşıyorum. Evet. Bitti. En üst katı da şöyle kalan çilekleri, muzları falan bir serpeleyeyim. Süslü bıraktım bunları. Şöyle süs olsun üstüne diye. Hani evde yapabileceğiniz, hani evde olan malzemelerle yapıyorum ben. Hani uyduruk uyduruk bazen tarifler çıkıyordur belki önünüzde böyle salak salak böyle ne bileyim evde olmayan malzeme bir sürü sanki böyle padişah kızıymış gibi tarif verenler var ya. Hayatında yemediği şeylerin tarifini veren bazı salaklar var. Bu kadar. Üstüne bir de pudra şekeri gezdiririm ama şey olsun iyice. Bir soğusun. Üstüne pudra şekerini öyle gezdiririm, erimez. Bitti. Bitti mi? Oo. Bir kayık tabak yapmış benim oğlum. Aferin oğluma. Ay devam.
Olcan Paşam pişirmiş. Eline sağlık. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Şuradan şu, şu, şunu biraz sonra yavaş yavaş yiyeceğim. Göstereyim de yani yiyebilirsem yiyeceğim. Her gün ne yediğimi merak ediyorlar minicik midemle. Ne yiyorum her gün?
Ya. Ya çok şey yiyorsun.
Gülüyorlar sofraya oturunca bana. Bu kadarcık mı? Doydun mu? Bu pankekleri de üç, üç parça kalmıştı. üç yuvarlak. İkisine böyle arası çikolata sos gezdirdim. Birine de minnoşu nereye götürüyorum?
Yukarıya.
Birine de krem peynir süreceğim böyle. Rulo yapacağım. Krem peynirli de seviyorlar. Çikolatalı da seviyorlar. Pasta gibi de oldu. Tamamdır yani. Çocukları alırım. Gelirler. İster bundan yerler. İsterlerse yemekleri var zaten. Et yemeğim ve pilavım var. Artı yoğurt çorbam da var. Ve bitti. Çocuklar alma saatimiz de geldi. Bunu da böyle rulo yapıyorsunuz. O, ben bunu yerdim işte. Önceki midem olsaydı ben bunu yerdim. Böyle. Bunlar hemen üstünü bir freshleyeyim. Bunun da üstünü bir freshleyeyim. Şunu kendime bir alayım. Tabii tostumu yiyemedim, göstereyim. Böyle. Ben şimdi yersem bunu yerim. Akşam da çocuklarla yiyebilirsem hani pilav bir kaşık pilava, bir kaşık yoğurt ve böyle çok küçük bir parça et yersem onu yiyebiliyorum. Öyle yediğim şeyler böyle yani. İçersem Apengo içiyorum. Apengo bilmiyorum var mı? Her yerde var mı bilmiyorum ama bizim burada var. Apengo mesela. İçersem bundan içiyorum. Mesela şimdi bir tane bunu açayım. Bir tane bunu e, ekmek balığıyla yemeye çalışayım. Yiyebilirsem yani. Çok zorlamıyorum çünkü zorladığım zaman e, fazla yediğim zaman geri çünkü çıkıyor. Yani zorlayıp da midemi rahatsız etmiyorum. Yiyebildiğim kadar yiyorum. Arada zaten işte gösterdim fıstık falan. Hani fıstık, badem, şam fıstığı falan filan öyle az az onlardan yiyorum. Öyle meyve, meyve fazla yiyemiyorum. Meyve yemem gerekiyor ama meyve fazla yiyemiyorum. Bilmiyorum, böyle devam ediyorum. Bakalım nereye kadar gidecek. Bir yandan, bir yandan süpürmenim süpürüyor. Bir yandan da süpürmenim. Süpürmen mi diyelim sana, ne diyelim? Silme silme, ben silerim tamam.
Yo yo ben siliyorum bak ben siliyorum.
Ben silerim, ben silerim.
Yo bak ben siliyorum.
Ben silerim. Hayır bir de biriciyi de cebine koymuş da Allah'ım ya Rabbim ya.
Tabii.
Ben silerim oğlum, bırak.
Yok ben sildim bak.
Kız, kız bırak diyeceğim ya, bırak.
Ben sildim.
<laughs> Ben silerim ben.
Ama şuraya şuraya çok batırmışım ben.
Ya oraları zaten şey yapacağım.
Oraya ne cifle mi yapacağım? Tamam yaparım ben şimdi.
Ya, yok yok ben yaparım. Ben yaparım. Allah'ım sen ne yapıyorsun burada ya? Sen burada ne yapıyorsun? İçeri gitmeye çalışıyor daha da. Kız. Ay bir rahat bir rahat. Abisi öyle gezdiriyor ya.
Kedileri de böyle gezdiriyordum ben.
Ay kedileri de aynen öyle gezdiriyordum. Tamam ben hallederim.
Aa, bu günün sorusu.
Bulaşıkları da hallederim. Ne?
Bak günün sorusu. Cebimdeyken aklıma geldi.
Hı.
Araba mı daha çok kilometre yapıyor yoksa arabanın anahtarı mı?
Araba mı daha çok kilometre yapıyor, arabanın anahtarı mı?
Arabanın anahtarı daha çok kilometre yapıyor.
Evet, insanın cebinde geziyor çünkü.
İnsanın cebinde geziyor çünkü.
Değil mi? Bu da anahtar gibi zaten.
İşte.
Anahtarlık gibi bu da. Ağzını yerim, ağzını yerim. Hemen esneyecek hemen. Heh. Hadi bakalım. Evet, çocukları almaya gitmeden önce şöyle bir çekeyim. Fırtına gelmedi ama gelecek gibi duruyor. Eğer gelirse de biraz çekerim. Öyle sizin için. Yarınki vloguma eklerim. Teşekkür ediyoruz videomuzu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyoruz.